Sold for £770,000.
Fatih Sultan Mehmet'in bugüne kadar gelebilmiş 3 orijinal portresinden biri olan tablo, İngiltere'nin başkenti Londra'da yapılan açık artırmada İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nce satın alınarak yurda getirildi.
Sold for £770,000.
Gelişmeyi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu sosyal medya hesabından duyurdu.
670,000.
İBB, Fatih Sultan Mehmet'in özel koleksiyonda bulunan bu son portresi için yaklaşık 6,5 milyon lira ödedi. İtalyan ressam Gentile Bellini'nin atölyesinden 15. yüzyılda çıktığı tahmin edilen yağlı boya tablonun bizzat ressam ya da öğrencilerinden biri tarafından yapıldığı düşünülüyor. Portrenin en büyük gizemlerinden biri ise Fatih Sultan Mehmet'in yanındaki ikinci figürün kim olduğu. Sakalsız ama Osmanlı kıyafetleri içindeki erkek figürünün Fatih'in üç oğlundan biri ya da bir Avrupalı diplomat olabileceği düşünülüyor. Portrenin bir diğer önemi de Fatih'in yaşadığı dönemde yapılan üç portreden biri olması.